Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar ne olduğuna Bir susun! Arkadaşlar bugün ne olduğuna inanamayacaksınız. Arkadaşlar şu an lan bir susun! Evet dostlar. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Artık sustuklarına göre söylüyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok güzel bir taktik uyguladık. Benim taktiğim. Yanda 2 görüyorsunuz savaşçılar kısmında değil mi? Abi şimdi ben olayı sizden en başından anlatayım. O sırada kulübü açayım. Arkadaşlar biz böyle bir şeyler yapıyordum ben. Böyle 5 gün önce. Dedim ki abi ben ne yapsam ne yapsam hiçbir şey çıkartamıyorum dedim madem. Bir taktik uyguladım. Sonra abi dedim ki taktik oldu. Bana bir aksesuar verdi. Dedim ki abi şansadır ya aksesuar böyle tövbe bir şeyden işte. Bu pislikten bir şey boktan bir şey dedim. Sonra bir gün oldu aradan 5-6 saat geçti. Lan bir baktım yıldız gücü yine büyük kutudan. Abi ben yeni yeni baştan taktiği uyguladım. Bir gün sonra mega kutu açtım, 6 yazdı. Ve ne verdi? Allah'ın gerizekalı soyu yıldız gücü verdi. Sonra arkadaşlar yine açtım. Yine 6 yazdı. Yine aksesuar verdi. Ve inanmazsanız inanmayın ki bugün açtığımda mega kutudan ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kısımda Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Vallahi billahi inanmayanlar inanmasın ki arkadaşlar ki 7 yazdı. Bir kahve. Evet 7 yazdı arkadaşlar. 7 yazdı Allah'ım. Şükürler olsun. Evet arkadaşlar 7 yazdı. Yani mal neden bu kadar bağırıyorsun? Şimdi birazdan annem gelir bana kızar. Şu an eşek neden böyle bağırıyorsun der. <sighs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar taktik isteyenler, taktiğin gelmesini isteyenler ne yapacak biliyor musunuz? Ufacık bir şey. Kulübümüze kalıcı olarak katılacak.
Çıkarsa arkadaşlar kulübümüzden hesabını banlarım. Ha ha ha. Yemin sözü verdi derim. Supercell'den benim hesap çalma taktiklerim var bu arada arkadaşlar. Hesap çalma taktiği istiyorsanız her videomu beğeneceksiniz arkadaşlar. Ve kanalıma abone olacaksınız. 250 abonede ya da 300 abonede beni hesap çalma taktikini ya da başka abonelerde hesap çalma taktiği gösteririm arkadaşlar. Mal gibi konuştuk. Bunu yanacağına inanamıyorum. Çıkan şeyler de şu. Nerede o? Bak bak karakter çıkmış oğlum. Bak. Bak bak karakter çıkmış bak. Tabi. Bak gördün mü karakter çıkmış. Allah'ım teşekkürler, karakter vermişsin bana. Çok teşekkür ederim. Vallahi billahi karakter. Bak hasarını artacak. Bak menzili. Allah belanı versin. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Bu videoya bayağı bir like istiyorum. Çünkü o sıradan bir taktik. Ama sıradan bir taktik gibi gibi de değil. Dans ettim böyle. 7 yazınca ne oldu biliyor musun arkadaşlar? Bak ben böyle oldum. Oğlum böyle. Yaptım böyle. Ablam şarkı açmıştı. Şarkı çalıyordu böyle. A a a a a çizmek çizmek ha ha diye çalıyordu şarkıda. Sonra ben de böyle mal mal dans sürekli bırı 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 diye yaptım böyle. Sonra bir bastım. Oldum böyle. Yaptım. Sonra lan bir baktım. Oha! Oha! 7 yazmış. Ablam böyle odadayken böyle yaptı. Böyle, ay bismillah! Bismillah! Ne oldu lan dedi. Sonra ben de dedim ki abla abla 7 yazdı dedim. Ne yapayım lan mal dedi bana. <sighs> Arkadaşlar her karakter çıkarttığında bunlar bana neden MRP çıktı diyor. Bildireceğim lan seni. Benim mahalledeki arkadaşım bu. Yallah mavi, yallah Suri, yallah yallah. Evet arkadaşlar, gerekenler, şartlar yorumda yazıyor arkadaşlar. Arka kulübümüz arkadaşlar 50 kişi olmak istiyor. Ha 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 ho ha. Mal gibi video çekiyorum. Ha ha ho ha hi ha hu ha. Kapan map'ime de oynayacağız arkadaşlar bu arada. Sonuna kadar izleyin bu videoyu. Buraya kadar izleyen kardeşlerime çok teşekkür ederim. Madem izledin bir abone olup like atar mısın ya? Buraya bu map'imizde de oynayacağız arkadaşlar. Şöyle düzenle diyelim. Bakın map'imize. Ben yaptım map'i. Ha ha ha. Şuraları duvarlar da ekleyelim.
Evet bakın. Buraları da eklendi. Evet bakın. Çok güzel oldu. Evet görüşürüz. Bye bye. Hu hu.